Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
Tabii ki. El salla bakayım. Evet. <laughs> Buradan da salla. Aynadan da salla. Tamam. Rüştü abiye sevgilerle. Rüştü Öztürk. Bizim Astra TR Club'dan işte bak. Rüştü abi beni şu an dinliyorsun biliyorum. Sana kucak dolusu sevgilerle. Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün eşimle beraber Pendik sahile gidiyoruz arkadaşlar gezmeye. Oradan da arkadaşlarımızla buluşacağız inşallah. Merhabalar Zehra Hanım. Buyurun Zehra Hanım. Tamam mısın? Hadi bismillah gidelim. Şu an gideceğimiz konum belli değil arkadaşlar. Pendik ve Kartal sahile doğru gidiyoruz. Arkadaşımız Burak ve Kübra ile beraber onlar da gelecekler. Balık tutacağız büyük ihtimalle. Ama ben oltamı almadım tabii ki. En kötü bir sahilde oturup hoş sohbet edip çay içip bir şeyler yiyip geri geliyoruz. Güzel bir aktivite oluyor iş çıkışlarında ya da akşamları. Bu arada mikrofonu ilk defa kask içinde deniyorum. Umarım sesimde herhangi bir rüzgar sesi falan almıyordur. Yani ilk denemelerim oluyor. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Tamam. Şu kamyonu bir geçebilsek. Tamam. Tehlikelerden her zaman uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Hemen tehlikeden kaçıyoruz. Hızlana hızlana. Yokuş yukarı çıkıyoruz şu anda.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, Go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They're deceived with the negativity.
Ha. Rüştü Başkan burada. Rüştü abiye sevgilerle. Rüştü Öztürk. Bizim Astra TR Club'dan işte bak. Rüştü abinin arabası. Şöyle, evet, şöyle onunla bir videosunu çekelim. Görebilecek miyiz? Burada göremedim. Videoda ona özellikle bir ithamda bulunurum. Rüştü abi beni şu an dinliyorsun biliyorum. Sana kucak dolusu sevgilerle.
I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Arkadaşlar ben oltamı yanıma almayı unuttum. Burak arkadaşımız ama oltasını yanına almış. Onun oltasıyla biz de artık nasip ederiz, balık tutarız hep beraber. Hava da güzel. Tam da balığın çıkma saatleri şu anda zaten. Nasibimize varsa balık tutmak tutarız inşallah. Hava güzel ama rüzgarlı. Tabii ki. El salla bakayım. Evet. <laughs> Buradan da salla. Aynadan da salla. Tamam. <laughs> Hasta da olsam maşallah sesin kesilmiyor Zeko. Bir şey yok hayatım. Bir şey yok. <laughs> Boş ver, anlama beni. <laughs>
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never
Dayı kask tak be. Yani tamam paketçisin diye yani canın da mı yok be abi? Allah korusun akşama kadar bunu sırtındasın. Lütfen kaskını tak bu videoyu izliyorsan.
down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Dayıcım dön işte de. Ben de onu anlamıyorum ki.
Go, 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 slow, go, still go, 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 still go, I never answer to no, man, I still go.
Ama oturmaya yer de arayacağız değil mi? İyi mi orası? Tamam, dönelim o zaman. Gel. Evet arkadaşlar, sahile geldik şu anda. Sahil tıklım tıklım maşallah. Dolu. Balık tutanlar ama burası boş.
Şuraya doğru gel. Üsttekiler falan yalnız. Gel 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 gel. Yavaş.
Evet, bağlı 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 bağlı.
Dur, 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 elime girdi. Tamam.
Evet arkadaşlar, tuttuğumuz balıklar 10'a yakın balığımız var. Sahil turumuz bu kadar. Şimdi eve dönüyoruz. Canım arkadaşım Burak. <laughs> Evet.